Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle tığ işi bir bebek battaniye, bebek örgülerinde yapabileceğiniz bere, atkı, battaniye gibi örgülerde bir model anlatımı yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Beğenerek, paylaşarak destek olmayı unutmayın lütfen. Şöyle zincirlerimi çektim. Tığın başını aldım. 1, 2, 3, 4 battım. Trabzan yapıyorum. Tekrar yuvaya batıyorum. Trabzan. Tekrar yuvaya batıyorum. 1 trabzan. Tekrar yuvaya batıyorum. 1 trabzan. Tekrar yuvaya batıyorum. Sıra sonuna kadar bu işlem tekrar ediyor sıra sonunda trabzanlar olarak. Şimdi bir tane zincir çektim, yönümü çevirdim. Hemen yuvaya battım. Sık iğnemi yaptım. Tığın başını iki kez doladım. Hemen yanındaki yuvaya battım. Şimdi 1, tekrar 2, tekrar 3. Hemen yanındaki yuvaya battım. Sık iğnemi yaptım. Tekrar 1, 2. Hemen yuvaya battım. 1, 2, 3. Hemen yanındaki yuvaya battım. Sık iğne. Tekrar iki kez doladım. 1, 2, 3. Hemen yanındaki yuvaya battım. Sık iğne. Tekrar iki kez doladım. 1, 2, 3. Hemen sıra sonuna tekrar geldim. Sık iğne yaparak sıramı tamamladım. 1, 2, 3 tane zincir. Yönümü çevirdim. Tığın başını aldım. Tekrar yuvanın tepesine batıyorum. Bir trabzan. Hemen tekrar tepeye batıyorum. Trabzan. Tekrar yuvanın tepesine batıyorum. Trabzan. Yuvaya batıyorum. Trabzan. Tekrar yuvaya batıyorum. Trabzan. Çok basit ve hızlıca ilerleyen kolay bir model. Şöyle İki sırada biten kolay, pratik, pıtırcık bir model. Tekrar bir zincir, yönümü çevirdim. Sık iğnemi yaptım. Tekrar iki kez doladım. 1, 2, 3. Hemen yanındaki yuvaya battım. İki kez doladım. Tekrar battım. 1, 2, 3. Sık iğnemi yaptım. İki kez doladım. Tekrar 1, 2, 3. Tekrar sık iğnemi yaptım. Şimdi burada arkadaşlar bakın, şuradaki pıtırcık modelimizin kamera arkasında da şöyle hazırlamış olduğum bu model ile eşit bir şekilde gelmesi önemli. Buna dikkat edin. Arka yüzde bu şekilde. Herkese teşekkür ediyorum. Bir dahaki örgü fikirlerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.